Bir videomuzda daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda babalarının artık yavrularıyla iyicene tanışacağı döneme geldik. Oğlum heyecan var mı?
<laughs>
Şimdi bir salalım. Direkt zaten yavruların yanına gider diye düşünüyoruz. Artık
O da havlıyor. Ben yavrulara gideyim. Bu inşallah bana toslamaz.
sen yavrulara doğru.
<laughs> Koşup.
Rocky yavaş. Rocky yavaş.
Orada ne var? Hep oraya gidiyor saldığımızda var ya.
Şimdi yavruları da bugün ilk kez yavru köpek mamasıyla tanıştıracağız. Yavrularımız bugün tam olarak 1 aylık oldu.
Bak nasıl geliyor bak.
Gel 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 gel. Şu annelerini de salalım. Zincirde olmasın.
<laughs> Üstüme atlıyor. <laughs>
Gelin bakalım. Gelin bakalım. Artık yerlerinden çıkmaya başladılar.
Bak diğeri geliyor bak koşa koşa geliyor.
Rocky gel oğlum. Gel, hayır buraya gel.
Küçücük ya.
Gel.
Oğlum sen annesin anne, yavrularına ne basıyorsun?
Arkanda yavru, altında.
Ha gördüm gördüm.
Yavrular artık yuvadan kendileri çıkmaya başladı. Gel oğlum. Rocky.
Bir tanesi benimle oyun oynuyor. Sen mi benimle oynuyordun? Gel. <laughs> Aha bak bak bak, bu oyun oynuyor benimle.
Rocky buraya gel oğlum. Gel.
Dur be dur sen dur.
Rocky.
Ama.
Gel. Gel. Gel aslanım. Buraya gel.
Ya bir dur Daisy be. Yavrularını oynayayım ya.
Rocky gene bildiğimiz gibi direkt öyle, o bizden biraz bağımsız. Yavrulara çok fazla yanaşmıyor. Birkaç kere yavruları onun önüne getirdim. Sadece kokluyor ama bugün iyicene tanışacaklar. Haşır neşir olacaklar. Gel aslanım. Gel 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 gel.
Bak bağcık düşmanı bu da.
Hayır. O gene annesiyle ilgileniyor. Rocky
Ha tuttu.
geldi, bir yavrusunu kokladı. Tekrar gidiyor. Gel aslanım. Gel. Sen değil kızım. Sen değil. Sen değil.
<laughs> Bu da ayağımla bağcıya taktı bağcıya bu da.
Sen değil. Otur. Otur. Rocky otur. Rocky buraya gel. Buraya gel otur. Otur. Sen de otur. Gör bakayım evlatlarını. Bak. Oğlum.
Sakın yavrunu ezme bak. Sen biraz ayısın.
Ya telefonu koklayıp ne yapacaksın ya Daisy?
Bak bak babasının ayağını yalıyor. Bak.
<laughs> Daisy dur, Daisy dur. Hemen elimi yüzümü yalama.
Babası yavrulara çok fazla tepki vermedi. Çok da haşır neşir olmuyor ama yavaş yavaş bundan bir hafta sonraki videomuzda artık iç içe oynadığını göreceksiniz. Yavaş yavaş yeni yeni alıştırıyoruz. Şimdi yavruları yaş mamayla tanıtacağız. Daha doğrusu kuru mamayı yaş mama haline çevireceğiz. Dur oğlum. Dur kızım. Çekil. Çekil kızım. Şöyle bir avuç kadar alıyorum. Yavru köpek maması olmasına özellikle özen gösterin. Elimde ıslatıyorum bunları. Al bakalım. Ah, ah, ah. Bunların biraz karnı tok gibi. Gel bakalım, sen aç mısın? Bugün çünkü bol bol anne sütü emzirdik. Al.
Aa, aldı bir tane ağzına.
Alıyor, bitiriyorlar hatta. Hop. Elimizden yemeye başladılar.
Elini de yalıyor.
Lan ısırma elimi.
Bu oyun oynuyor biliyor musun? <laughs> Şu var ya şu.
Biliyorum bugün ısırdı.
Oh.
Ayakkabılarımı hep delmeye başladı. Daha bir aylık ama.
<laughs> Tiplere bak.
Arkadaşlar normalde tavsiye edilen yaklaşık 60 gün sonra veya 45 gün sonra yaş mama şey yapın diyorlar.
Dün
Biz yavru köpek mamasına öyle yavaş yavaş başladık. Hem annesini biz düzenli takip ettiğimiz için günde 2 kere emziriyoruz. O yüzden yiyebildiği zaman çok fazla şeyi yok, zararı yok. Aksine yararı var. Ama tabii aldığınız yavru köpek mamasının kaliteli olmasına özen gösterin.
Aa, bitirdi.
Kaliteli olduktan sonra şey değil, diğer mamalar bağışıklık sistemini bozabilir. Gördünüz az önce bir avuç mama vardı. Şimdi elde bir tane bile kalmadı. Yani şöyle şimdi içerideki yavrulara şey yapacağız. Özellikle arkadaşlar ıslatmadan kesinlikle vermeyin. Ağızda kıramaz. Bir de Rocky'ye bakalım nerede?
Rocky en son şuradaydı.
Şuradan birisi geliyor. Rocky buraya gel. Rocky.
Rocky gel oğlum. Şimdi bir insan geçiyor arkamızdan.
Geçiyor evet.
Ona sıkıntı çıkartabilir. Çünkü bizden başkası geldiği zaman şey özelliği var. İnsanlara saldırma ama yabancıya. Kendi yerindeyse bir güzellik yapıyor. Allah'tan görmedi. Birazdan buluruz kendisini. Çıkar piyasaya. Tabii önce bir yavruları besleyelim. Dur kızım sen dur. Sen dur.
Ben tutuyorum onu. Otur, otur.
Gel bakalım. Şimdi. Sen niye hırlıyorsun bana? Bu da alttan yalıyor elimi. Tamam al al al. Alın bakalım. Ufaklıklar.
<laughs> Ya.
Tamam lan elimi ısırma.
Otur, otur, otur. Heh.
Isırma elimi. Vallahi şu an bir yandan elimi ısırıyorlar. Bir yandan mamaları alıyorlar. <laughs> Alın bakalım. Arkadaşlar özellikle verirken ellerinizi yıkayıp da hani elinizi birkaç defa yıkayıp dezenfekte edin. Üstünde mikrop olmasın ama özellikle de sabunun iyice gitmesine özen gösterin ki hayvanlara şey olmasın. Alın bakalım biraz da siz yiyin. Bu biraz fazla yemiş. Zaten karnı da şişik. Gene öyle yalandan oynamak için alıyor. Al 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 al.
Arkadaki sana atar yapıyor.
Efendim? Daisy buraya gel.
Teyze gel buraya.
Daisy hayır. Hayır. Daisy kızım hayır. Yabancı birisini gördü. Direkt atağa geçti.
Nereye gidiyorsun sen?
Öyle huyu. Daisy hayır. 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 Hayır kızım. Heh. Gel.
Aa, ayağımla ne yapıyorsun be?
Bak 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 bu arkadaşlar iki tane Cane Corso Blue'umuz var. Yavruların geninde demek ki var ki attı. Sen yavruları Erşat çeke dur. Ben şu Rocky'yi bulayım. Yoksa birisi yine facia çıkartacak.
Rocky burada Rocky. Rocky burada. Ömer abi. Rocky burada. Aha ayağımı ısırıyor. Ayağımı niye ısırıyorsun sen bakayım? Heh?
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Beni mi ısıracaksın? Beni mi ısıracaksın? Aha tuttu valla. <laughs> Birisi de kolumla oynuyor. <laughs> Onlar da içeriden bakıyor ama gelmiyor.
Babalarını bağladık. Babalarıyla bir ufak tanıştılar.
<laughs> Nasıl oynuyor elimle?
Kameramanımız
Baksana ya nasıl oynuyor.
ısırmaya başladı.
Aa, ısı acıtıyor. <laughs> Dişleri ince ya. Gel. Al yavrunu aldım.
Yavrularımızın son halleri. İki tane dediğim gibi gri Cane Corso Blue'umuz var. Diğerleri siyah. Bir tane kırçıllımız var.
Beni niye ısırıyorsun?
Şşt.
Ömer abi şöyle çeksene. Ömer abi.
Görüyorsunuz arkadaşlar şu an.
<laughs> Nasıl oluyor? Onlar kızışıyor, bunları dışarı alayım. Gel bakayım, gel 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 gel. Sen de gel bakayım. Dışarı alalım sizi. Biraz ayağınız toprak görsün.
Şu siyah olan biraz psikopat. Bütün kardeşlerini ısırıyor.
Aa bak bak ensesinden kaptı.
Onun öyle bir psikopat huyları var. Daha bir aylık ama herhalde biraz babasına çekmiş. Araya Blue'yu aldılar. Şşt. Blue'ya dokunmayın. Ondan iki tane var. Tabii arkadaşlar şaka yapıyoruz. Bütün kardeşlerini çok sevdiğimiz için kesinlikle ayrım yapmıyoruz. Bu bir tanesi de ayak ısırmayı çok seviyor. Geliyor böyle. Bugünden beri bana pati atıyor. Diğer yavrularımızı görüyorsunuz. Gayet sağlıklı. Ki birçok kişi diyor anne sütü emerken işte yaş mama vermeyin, kuru mama vermeyin, sağlıksızdır diye. Aksine gayet sağlıklı. Hepsinin de neşesi, keyfi yerinde. Gece gündüz oyun delileri. Buradan birkaç gün sonra da kemik suyuyla artık beslemeye başlayacağız. Şu en aksileri şu, en hışırları böyle. Hep sürekli bir oyun peşinde, ısırma peşinde, saldırma peşinde. Bu garibim genelde hep mutsuz.
O ciddi ısırıyor yalnız bu.
Isırır.
Ne yapıyorsun be? Manyak. Oo, nasıl pati atıyor?
Sağ olsun bir abimiz bugün bize videolarımızı izlemiş, çok beğenmiş. İsminin açıklanmasını istemeyen bir Propline mamalar gönderdi. Kendisine buradan videomuzdan da tekrar teşekkürlerimizi gönderelim. Hem hayvanları, hatta birkaç video öncemizde bahsetmiştik. Bruno ve Mayday'in kendi çocukları isimlerini koymuştu. O hayvansever abimiz bizlere bugün köpek mamaları göndermiş.
Aa, örümcek. Bu nasıl örümcek?
Teşekkür ediyoruz. Biz de onlar için Bruno ve Mayday'i gösterelim. Şöyle bir bakalım. İşte şurada bugün kendisi de görmüştü. Mayday burada. Şşt, kız. Bruno da şu an ısırmaya çalışıyor.
Oo. Bruno değil mi?
Evet.
Bruno yalnız çok <laughs> haşin be.
O bayağı büyüyünce saldırgan olacak. Mayday garibim. Orada otçul gibi otları kemiriyor. Evet arkadaşlar, yavrularımızı gördünüz. Gayet gelişimini, sağlıklı olduğunu da gördünüz. Artık videolarımızı azalttık. Haftada 2 tane video koymayı düşünüyoruz. Zaten bir dahaki videomuzda da ne kadar geliştiğini göreceksiniz. Birkaç tane yavrumuzu birkaç gün sonra sahiplendireceğiz. Çünkü artık yavaş yavaş ayrılma zamanları geliyor. Kuru mamaya da yemeye başladılar. Hafif ıslatarak kemik suyu vereceğiz birkaç gün sonra. Bakalım, gözlemliyoruz, takip ediyoruz. Dış parazitlerini yaptıracağız birkaç gün sonra. Onları da diğer videomuzda görebilirsiniz.
Şunda birazcık oyun oynuyor bak diyecek. Şimdi bak. Dur, kapışmayın. Dur.
Neye kızdın sen?
O bunlara kızdı. Bunlar benimle oyun oynuyor ya. Aa, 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 bırak bırak. <laughs> Sen gel lan buraya. Birazcık da sen gel.
O dışarıda korkuyor da içeride aslan.
Sen hayırdır lan havlıyorsun orada?
Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.